Gençlerim, bugün sizin gününüzdür. Sakın boyun bükmeyiniz. Göğsünüzü kabartınız. Afette sarsıldınız ama yeniden ayağa kalkacaksınız. O sahaya çıkacak ve kazanmak gayesiyle mücadele edeceksiniz. Belki de hayatınızın en müstesna zaferini, umudunuzu yeniden kazanmak için. Fakat en önemlisi istikbaliniz için icra edeceksiniz. Çünkü benim bütün ümidim gençliktedir. Ve umudun olduğu yerde zafer vardır.
Hadi kızlar. Hadi.
Basketbolun değişmeyen rengi olarak depremden etkilenen gençlerin destekçisi olmaktan gurur duyuyoruz. Çünkü biz onun ümidini bağladığı gençliğe umutla bağlıyız.